Ne yazık ki İstanbul'da böyle sıkıntılı bir ortamda test çekiyoruz. Bak aradan motor geçiyor şu an. Tempra çok sıkıntılı durdu. Dip gaz yaptım. Bak kaldırdı. yetmiş, seksen. Arkadaşlar hepinize merhaba. Otolimit'e hoş geldiniz. Bugün yine Astra J ile beraberiz. Açıkçası ben şu anda bu girişi ikinci defa çekiyorum arkadaşlar. Çünkü birinci çektiğimde aslında çok yanlış şeyler söylemişim. Bana arabayı bir üç C D T I olarak söylemişlerdi. Bugün şimdi bir işim var. Hastaneye geldim. Ülke ablamı almaya geldim. İzliyorsa buradan kendisine selam olsun. Arabayı bir üç C D T I olarak söylediler bana. Aslında arabayı kullanırken fark ettim ki araba iyi gidiyor. Bir baktım meğersem araba bir altı C D T I'ymış. Ee, yani gaz tepkisinden anladım, arabanın performansından anladım. bir üç olamaz dedim. Ruhsata bir baktım bir altı C D T I yazıyor. O yüzden girişi tekrardan çekiyorum. Bugün iki bin on altı model bir altı C D T I yüz otuz altı beygir Astra J ile beraberiz arkadaşlar. C segmentinde tercih edilir mi? Bu araba mantıklı bir ikinci el otomobil mi? Beraber bunlara bakacağız arkadaşlar. Şimdi yola çıkalım. bir altı C D T I Opel Astra J'mizle şöyle dolaşalım. Yolda görüşürüz. Evet arkadaşlar, içeriye geçtik. Navigasyona bir yerler yazmam lazım. Hem de bu sırada birazcık turbomuz yağlanmış olsun, motor yağlanmış olsun. on dört kilometre gösteriyor. on dört kilometre yaklaşık yarım saat. Lastik basıncını kontrol ettirin diyor ama lastiklere baktım, herhangi bir problem gözükmüyor lastiklerde. Şöyle D'ye alalım. Yola çıkalım bakalım. Kullanmayalı uzun zaman oldu. Bakalım özlemiş miyiz? Özlemişim ya. Şu böyle göğsünün uzunluğu falan ilk başlarda insana böyle bir tedirgin edici geliyor. Şöyle söyleyeyim, Astra J aslında zaten C segmentinde genel itibariyle çoğu şeyiyle, e, C segmentine hakikaten hakkını veren bir araba. Yani, e, işte mesela malzeme kalitesi falan, işte buralar mesela aşırı aşırı böyle yumuş yumuş değil ama sağlamdır. Yani sağlam hissettirir. E, daha doğrusu dayanıklıdır, uzun ömürlü hissettirir. E, arabanın çoğu yerinde o dayanıklılık hissini alıyorsunuz. Yani ben aslında Astra J'yi genel itibariyle yol tutuşuyla, konforuyla, yalıtım seviyesiyle, çoğu şeyiyle severim. Bayağı zor bir test oluyor. Bir yandan navigasyona, bir yandan navigasyona bak, bir yandan teste odaklan, bir yandan hangi yoldan gideceğine bak falan. Vallahi arkadaşlar bizim testler böyle. Yani beni e, büyük YouTuber'larla pek kıyaslamayın. Abi şöyle yap böyle yap diyorsunuz ya. Ben de genellikle spontane oluyor. Benim araba bulmam onlara nazaran çok daha zor oluyor. Eee... Benim ekipmanlarım onlardan çok daha kötü. Hani kendimi şey olsun diye söylemiyorum. Ee, ajitasyon yapmaya çalışmıyorum. Beni bilen biliyor, tanıyan tanıyor da. Ee, hani ileride eğer bizim kanalda büyürse, belli bir noktaya gelirse emin olun ekipmanın da kralını görürsünüz, arabaların da kralını görürsünüz. Güvenebilirsiniz. Onun için abone olarak destek olmanız gerekiyor. Bir de like önemli. Ee, bir buçuk senenin sonunda artık like istemeye başlıyorum sizden. Videoya like atmayı, yorum yazmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arabanın en sevmediğim şeyi arkadaşlar, ne zaman kullansam Ee, tekrar anlıyorum. Görüş hakimiyeti. Özellikle şu A sütunları böyle uzun, cam uzakta falan böyle yatay bir şekilde geldiği için insanın devamlı kafasını öne uzatıp ölü noktaları görmeye çalışası geliyor. Öyle bir durum var. Ama işte yol tutuş, ondan sonra sürüş dinamikleri de oldukça iyi. Yalnız lastikler sanırım biraz kötü. Mesela frene az bir dokundum, hemen A B S devreye girdi. Bak aradan motor geçiyor şu an. Tempra çok sıkıntılı durdu. Bir dip gaz yapmak istiyorum ama. Kilo anlamında birkaç farklı yorum var bu araba hakkında. İşte bin dört yüz civarında diyen var, bir buçuk ton diyen var. Yani bin dört yüz kilonun üstünde bir ağırlığı var bu arabanın. Segmentindeki en ağır arabalardan bir tanesi. Dip gaz yaptım. Bak kaldırdı. yetmiş, seksen. Sağımdan motor geçmeye çalışıyor bak. Oğlum canınızın kıymeti yok mu lan? bin beş yüz iki bin devir arası arabayı yürütebiliyorum. Yani hemen böyle bir alt vitese atayım demiyor. Ülke ablam kullandığı arabayı bir üç zannediyormuş. Ruhsatta bir altı olduğu yazıyor. yüz kilowatt. Hissiyatından arabanın bir altı olduğunu zaten anladım. Ulan araba gidiyor yani. Güzel motordur yani bir altı C D T I. Keşke bir üç C D T I olsaydı. olsaydı. Ben bir üç C D T I'nin, bir üç C D T I'yi merak ediyordum. bir altı C D T I'yi Astra K'da kullandım ama J'de ilk defa kullanıyorum. Normalde hani bir altı C D T I dışarıdan da böyle gürültülü böyle tar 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 çalışan bir motordur. Ama mesela Astra J'de içeriye öyle çok yoğun bir dizel çalışma sesi gelmiyor. Çünkü arabanın motor yalıtımı güzel. Yani çoğu şeyi güzel yapıyor. Ee, ben özellikle bu arabanın sürüş dinamiklerini gerçekten çok seviyorum. Ya baksana bir üç C D T I böyle çeker mi arkadaşlar? Yani <laughs> bana bir üç dediler, Allah belamı versin. Basıyorum, Allah Allah diyorum ya, araba bir farklı gidiyor yani. Ruhsata bir baktım, hakikaten bir altıymış. Gaza dokunmamla anladım zaten. Bu araba mantıklı bir ikinci el seçenek olabilir mi? Valla açık konuşayım, bence olabilir arkadaşlar. Bakın ortalama tüketim şu anda ort- ortada. altı nokta yedi gösteriyor. Yani bin iki yüz kilometrenin ortalaması altı nokta yedi gösteriyor. altı nokta yedi gayet kabul edilebilir bir değer. Hem de aynı zamanda tok bir araba. Yani mesela arabanın hiçbir yerinden böyle bir gacırtı gucurtu, işte ne bileyim, iki bin on altı model şu anda kullandığımız araba. Şimdi mesela önümde bir sıkışıklık var. Ben arkadaki arabaların önüne atlayıp sola geçmek istiyorum, tamam mı? Baksana yani yolu tırmalıyor bak, kafa böyle bir understeer'e kaldı. Böyle bir düz gitti, ondan sonra sol yaptı. Yani Hem e, araba tok bir araba. E, hiçbir yerinde bir zayıflık hissettirmiyor. Herhangi bir trim sesi arabadan gelmiyor. Ve gidişi torkuyla beraber alıp götüren bir yapısı var. Mesela uzun yolda falan bununla böyle iki yüz iki yüz rahatlıkla gidersiniz. Hani iki yüz kilometreye bağlayıp gitmek çok iyi bir şey diye söylemiyorum tabii ama gitmek istersen gidersin yani. E, motor da bence güzel bir motor. E, sağlıklı bir motor. Çok fazla kroniği olmayan bir motor. Yani tercih edilebilir. Mantıklı bir seçenek olabilir. En mantıklısı mıdır? Tartışılır. Onu da size bırakıyorum. Yani mesela bir beş D C I'ler falan da var ama onda da bu böyle bir performans alamazsınız. Şimdi bu arabanın en büyük handikapı dediğim gibi ağır olması. Yani kilo olarak bu araba bin beş yüz kiloya yakın bir ağırlığı var. Şimdi bin beş yüz kiloya yakın bir ağırlıkla da anca bir altı C D T I, e, baş edebilirdi. Çünkü benim bir altı dizeller içerisinde en beğendiğim performans anlamında en beğendiğim motor, evet yani bir altı C D T I. Gerçekten seviyorum bir altı C D T I'nin, e, performansını. Astra K'da çok fazla deneyimlemiştim. Bu kasayı da bir altı C D T I oldukça rahat bir şekilde taşıyor arkadaşlar. Donanım olarak da yeterli. Ben şimdi, e, Opel'in bazı şeylerini, hani iç tasarımını falan açıkçası kendim çok sevmiyorum. E, ama işte sol tarafta işte hız sabitlememiz var. Yağmur sensörümüz var. İşte kendiliğinden kararan dikiz aynası. Dört camı otomatik. Aynı zamanda, e, bak bütün camlar tek tuşla açılıp kapanabiliyor. Yani arkaları da denedim. Onlar da öyle. Şurada böyle çok fazla bir tuş kalabalıklığı var. Ben bu tuş kalabalıklığını çok sevmiyorum. Aradığın şeyi bazen böyle bir şey oluyorsun yani. Lan hangisi neredeydi falan oluyorsun. Baksana. Lan bana bir üç C D T I dedikleri arabaya bak ya. <laughs> Hala daha şaşkınım ya. Bir de mesela arabanın konforu güzel arkadaşlar. Yani ben, e, Astra J'nin böyle darbe sönümlemesini falan seviyorum. Tabii C segmenti olduğu için böyle çok, e, absürt keskin bir yere gelirsem girdiğin zaman bam güm yapıyor. Segmentini hatırlatıyor ama segmenti çerçevesinde konuştuğumuz zaman, e, bence konfor ve yol tutuş dengesi arabanın çok iyi. Çünkü bazen arabaları çok yumuşak yapıyorlar. O yumuşaklıkla beraber araba böyle virajlarda yatıyor, güven vermiyor falan. J'de hem şasede hem süspansiyonlarda bu denge gerçekten ideal yani. Olması gerektiği gibi. Yani şehir içinde de kullanması bu arada, mesela şu anda şehir içini tecrübe ediyorum. Şehir içinde kullanması da oldukça rahat, konforlu. Mesela direksiyon falan oldukça yumuşak. Ben direksiyon hissiyatını çok fazla sevmiyorum şey anlamında. Yani özellikle keskin viraja girdiğinizde araba kayma noktasına geldiğinde direksiyon böyle bir sanki hissizleşiyor gibi oluyor. O hissi pek sevmiyorum. Ee, ama alıştıktan sonra o da normal gelmeye başlıyor.
Mesela şuradan şöyle geçebilir miyiz? Bak tutunamıyor şu an. Hala daha tutunamıyor. bir altı C D T I'yi harbiden seviyorum. Yani o özellikle torkla beraber o tutunamama durumu var ya. Çok hoşuma gidiyor. Böyle tırmalıyormuş gibi geliyor bana. Hakikaten de tırmalıyor yani. Ama bu arabada Astra K'dakinden daha ehli geldi bana. Yani Astra K'da o böyle daha bir çırpını. Mesela Astra K'da bir de daha fazla sanki motor sesi geliyordu. Yani J'de Astra K kadar ses gelmiyor gibi geldi bana. Hani bana mı öyle geldi yoksa gerçekten öyle mi? Bakın tekrardan göstereyim diyecektim. Ama Golf vazgeçti, devam etti. Bak görüyor musun? Az daha çocuk, çocuk yola atladı. B M W zor durdu. Allah korusun hakikaten bak tehlikeli bir şey yaşandı yani az önce. Ayrıca arkadaşlar yokuş kalkış desteğimiz de var. Orada kırmızıdan kalkarken ayağımı frenden kaldırdığımda araba geriye kaymadı. Bir de mesela bak şu an çok bozuk yerlerden geçiyoruz. Gayet güzel sönümlüyor. Yani başarılı, hakikaten başarılı. Yalnız bak bir fren yapacağım. Bak hemen bir A B S tık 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 diye hemen bir müdahale etmeye başlıyor. Bagajı mesela şuradan açıyorsunuz. Yani buradan açabiliyorsunuz. Bir de mesela şurada E S P tuşu var. Yani bir kere bastığınızda çekiş kontrolü kapatıyor. Uzun süre basılı tutarsanız da, e, komple E S P devre dışı yazıyor. O da işte zaten arabaya güvendiğinin bir göstergesi. Mesela eğer abi yol verse de şuralarda biraz gitsek. Evet, kötü yollar denk geldi. Ne yazık ki.
üç yüz metre sonra trafik ışıklarında sola dön. Ardından sola dön.
Ya ben bu arabanın zaten yol tutuşunu iyi biliyorum da size de tekrar göstermek istedim ama ne yazık ki ortam çok fazla müsait olmadığı için gösteremedim. Ama gerçekten kaydığı zaman da çok dengeli kayan bir araba arkadaşlar yani. Ürkütmeden kayıyor, öyle söyleyeyim.
Sola dön.
Buradan girebiliyor muyuz? Şöyle girebiliyoruz herhalde. Astra J iki bin on altı bir altı C D T I, e, C D T I'mizla şöyle tatlı bir, e, sürüş yapmış olduk.
Sola dön. Metre sonra
Dediğim gibi her şeyi C segmentinde bence iyi yapan bir araba. Sus artık be kadın, geldik tamam. Ha, bana hitap eden bir tarafı var mı? Özellikle tasarım olarak böyle hani içeride içeride ve bana çok fazla hitap etmiyor. Onu söyleyeyim. İşte o tuş kalabalıklığı bilmem ne falan.
ardından sağa dön.
Ama arabanın da hakkını yememem lazım. Araba hakikaten işini iyi yapan bir araba. Motor da sevdiğim bir motor. Ee, alacak olsaydım kesinlikle bu motorla beraber alırdım. İkinci elde de e, mantıklı bir seçenek mi?
Geri dön. Ardından sağa dön.
Valla bence çok mantıklı bir seçenek. Yani ben açıkçası alacak olan varsa bir altı C D T I gözü kapalı alabilirsiniz diye düşünüyorum. Bu videodan böyleydi arkadaşlar. Sizi seviyorum. Ben şuraya park edeyim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki Otolimit videolarında görüşmek dileğiyle.